Merhabalar, squat ağırlığımı artırmak istiyorum. üç aydır elli elli beş kilolarda takılı kaldım. Ağırlığımın bir bayan için az mı yoksa ortalama mı olduğunu da kestiremiyorum. Ancak kesinlikle daha iyisini istiyorum. Süper. Ancak e, bunu nasıl artırabilirim? beş set piramit şeklinde çalışıyorum. Antrenman sistemim mi yanlış yoksa sorunun postürümde olabilir mi? Güzel soru. E, her ikisinde de olabilir. Yani antrenman pro, yani bu tip durumlarda ağırlığınız artmıyorsa ya antrenmanınız sıkıntılıdır ya da e, tekniğiniz sıkıntılıdır. O antrenmanı uygulama biçiminiz sıkıntılıdır. E, güzel, ikisini de çözebiliriz demektir. Şimdi programlamanızda bir sıkıntı varsa ki üç aydır aynı ağırlıktaysanız, yani bu ağırlık ortada olsa, başlangıçta olsa, hatta ileri seviye bile olsa üç ay e, içerisinde bunun kesinlikle artmış olmasını bekleriz. E, ciddi çalışan sporcularda. Ve programlama ise sıkıntılı, sıkıntılı olan e, Ağır Sağlam'ın Görevimiz Ağır Sağlam projesinde paylaştığı programların hepsi uygun şekilde dizayn edildi. E, bunları uygulayabilirsiniz. Kesinlikle yani ağırlıklarınızı artırır. Bu, teknik konusunda ya da uygulama konusunda bir sıkıntınız varsa hani postürünüzde de sıkıntı olabilir ama direkt hani senin postürün bozuk falan diyemeyiz. E, ağırlık artmıyor diye. Fakat teknik ya da uygulama noktasında sürekli vücudu zorlama, sürekli fail'e gitme durumu söz konusudur. Böylece vücut e, yenilenip tekrar bir sonraki antrenmana tam olarak hazırlanamıyordur. E, bu problem olabilir. E, egzersizleri düzgün şekilde tekniğiyle uygulayıp kendimiz de çok hani cepte, tankta bir iki tekrar bırakacak şekilde çalıştığımız zaman aslında birazcık ağırlıkları azalttığımız zaman ardından çok daha düzgün şekilde gelebiliriz. Teknik konusunda da haftaya squat videosunu e, anlatacağım. Orada bayağı güzel tavsiyeler olacak teknik konusunda. Yine ağırlıkla ilgili sıkıntısı olan bir arkadaşımız diyor ki bir senedir e, ağırlıklarımda bir artış yok. on iki buçuk, on iki buçuk takarken bench'te on beşe çıktı. E, fakat bir türlü artmıyor liftlerim. İşte aynı zamanda da yağ yakmak istiyorum, kilo vermek istiyorum. Bu ikisini beraber yapacağım bir program e, nasıl olmalı? Dostum güzel soru. E, yani bir senedir ağırlığının artmaması tabii ki hani çok mantıklı değil. Yani sana bir şeylerin yanlış gelmesi normal. Çözülemeyecek bir sıkıntı değil. Güzel, zaten bunun için bir adım atıp bana soru sormuşsun. Programlar zaten ücretsiz olarak var arkadaşlar. Yani program konusunda sıkıntınız yok. Bir şeyleri yanlış yapıyormuş gibi hissediyorsanız bu program olmamalı. Bu kanalı izliyorsanız ve bir şeyler yanlış geliyorsa bu kesinlikle program olmamalı. Hatta teknik bile olmamalı. Çünkü teknik konusunda da artık zibilyon tane videom oldu. Ee, yine tabii ki soru sormanız güzel ama bence önce onlara bir yoğunlaşın. İkinci soruna geleceğim. Ee, aynı zamanda kilo verirken liftlerimi nasıl artırabilirim? Pekala artırırsın çünkü liftlerin şu anda çok düşük. Hani bunu da yanlış anlama ama daha çok geliştirebileceğin şey var demektir. Güzel. Ee, Son yüklediğim videolara bakarsan orada kas yaparken yağ yakmaktan bahsediyorum. Düzgün bir antrenman programına sahip olmaktan bahsediyorum ve size zaten ücretsiz olarak yapabileceğiniz en iyi programları veriyorum. Bu konuda sıkıntınız olmamalı. Makrolarını da ağır sağlam, e, beslenme rehberindeki gibi tasarladığın zaman ve bunu disiplinli şekilde takip ettiğin zaman yani ikisini bir arada çok rahat bir şekilde yapacaksın. Hani hiç endişen olmasın, moralini bozma. Bahadır diyor ki Furkan diyor beş çarpı beş ile birlikte basketbol, futbol, güreş ya da herhangi bir yorucu aktivite yapılır mı? Haftada üç gün basketbola veya güreşe gidiyorum. üç günde beş çarpı beş yapsam overtraining olur muyum örneğin? Ee, olursak da diyor olmamak için nasıl yaparız falan filan. Çok güzel soru. Ee, beş çarpı beş programını e, diğer sporları yaparken de kullanabilirsiniz. beş çarpı beş zaten bir bodybuilding programı da değil, bir powerlifting programı da değil. Genel olarak bir ağırlık çalışması. Yani babaanneniz de yapabilir onu, profesyonel sporcu da yapabilir. Bodyci de yapabilir, basketbolcu da yapabilir. Genel olarak e, güç oturtma, kas, kas kütlesi oturtma programı bu. Fakat uygulama noktasında tabii ki farklar olacak. Bir hani bir powerlifter, hani beginner bir powerlifter bunu mesela bir sene boyunca yapabilir. Sürekli kendisini zorlayabilir burada. Liftlerini artırmak için yırtınabilir. Çünkü zaten üç gün antrenman yapıyor ve bundan hani kolay şekilde yenilenebiliyor. İşte bodyci için de aynı şey geçerli. Zaten bodyci, power'cı hani yüzde doksan beş aynı çalışıyor. Ee, ama sporcu duruma göre bunu kendisini zorlayarak yapabilir. Hani sezon öncesinde örneğin. Ama basketbol antrenmanlarıyla falan beraber ya da güreş antrenmanlarıyla beraber kendisini hani fail'e götürürse e, sıkıntılı olur. Birazcık aşağıdan yani R P, R P'yi size daha sonra açıklayacağım da Fırat'ın bir videosu vardı bu konuda. R P nedir, nasıl uygulanır diye. Yani cepte bir iki tekrar bırakacak şekilde düzgün teknikle, hızlı şekilde, hani fail'e gitmeden, aslında kullanabileceğim maksimum ağırlığı kullanmadan düzgün teknikle, e, yaparak haftada üç gün bunu yaparak üç günde diğer yorucu aktivitelerinizi pekala yapabilirsiniz. Barış diyor ki Furkan, normal deadlift yani klasik conventional deadlift ile sumo deadlift arasında fark var mı? Klasik deadlift'ten sıkıldım, sumo yapmayı denedim ve çok sevdim. Sumo deadlift yapmamda bir sakınca var mı? Hayır, hiçbir sakınca yok. Sumo deadlift yapabilirsin. E, fark var mı? Var. Kişinin anatomisine göre de farklar var. Fakat genel olarak sumo deadlift'te birçok insan ka- kalça kaslarını kullanma konusunda daha kolay e, oluyor. Beline daha az yük biniyor böylece. Bu yüzden daha güvenli diyebiliriz. Ee, bazı insanlar sumoda daha fazla ağırlık kaldırıyorlar. Bazı insanlar sumoda daha az ağırlık kaldırıyorlar. Bu da yine kişinin kas yapısına falan göre değişiyor. Fakat kesinlikle sumo deadlift'i de yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle klasik deadlift'te formunuzu bir türlü oturtamıyorsanız, ki bir nebze daha zoru, e, sumo yapmanıza hiçbir sakınca yok. Hatta ben de artık sumoya dönüyorum. Çünkü e, bayağıdır deadlift yapmıyordum. Geçen Instagram'a videosunu yükledim. Brolarla burada bir antrenman yaptık. Ve ilk defa hayatımda sumo denedim hani yüksek ağırlıklarda.
Çok hoşuma gitti. Biraz daha hızlı çıktığını fark ettim. Ee, ben de artık sumo yapacağım. Çünkü I P F'te de zaten bütün powerlifterlar sumo yapıyorlar. Ee, Bulgarian programını uyguluyorum şu anda. Şu anda zaten hani yerden çekiş yapmıyorum. Rack pull yapıyorum. Rack pull'u klasik yapıp yerden çekişlerimi sumoya geçebilirim. Hedefim aslında conventional'da en az iki yüze vurmaktı. Ee, şu anda muhtemelen zaten iki yüzü yaparım. Hani peaking yapmadan bile. Ee, böyle yani benim de kendi şahsi düşüncem bu. Sumo yapabilirsiniz arkadaşlar gayet. Ve son sorumuz, Oğuzhan diyor ki stiff leg deadlift ile deadlift'in farkları nelerdir? Hangi kas gruplarını çalıştırır? Teşekkürler. Çok güzel soru. Stiff leg deadlift Romanian deadlift'ten farklı öncelikle. Ben size e, ağır sağlam egzersiz rehberi ikinci bölümde deadlift'i öğretirken Romanian deadlift'i önce bir oturtun demiştim. E, Romanian deadlift çok güzel bir egzersiz. Hamstringleri, kalçayı çalıştırabilmek için e, ve genel olarak hinge tekniğini, eğilme tekniğini oturtmak için çok güzel bir egzersiz. Bunu zaten programınıza muhakkak ekleyin. Body'ciler, yani klasik deadlift yapmasanız bile muhakkak bu egzersizi yapıyor olun. Hani o e, hinge modelini oturtmanız için. Fakat stiff leg deadlift'te hani dizlerimizi kırmıyoruz. Aslında tam bir hinge yapmıyoruz orada. Ee, ve biraz daha beli çalıştırmak için yapılan bir egzersiz stiff leg deadlift. Genel olarak ben hani başlangıç ve orta seviyedeki e, beni izleyen takipçilere bu egzersizi önermiyorum. Fakat e, zaten hani bu egzersizin ne, hani bu soruyu soruyorsanız önermiyorum. Bu soruyu sormuyorsanız, stiff leg deadlift'i biliyorsanız, çok hoşunuza gidiyorsa yapabilirsiniz. Fakat genel olarak ben size Romanian deadlift'i öneriyorum yerden çekişten ziyade. Arkadaşlar, yerden çekiş deadlift, özellikle conventional deadlift'te formunuzu bir türlü oturtamadıysanız yapmak zorunda değilsiniz. E, body'ciyseniz Romanian deadlift yapabilirsiniz. Powerlifter'sanız sumo deadlift yapabilirsiniz. Seçeneklerimiz var yani. Hani ben size bir şey söylediysem o e, bu işin kuralı, kaidesi, taşa kazınmış şeyi değil. O güzel bir yöntem olabilir fakat ona gelene kadar yapmanız gerekenleri de söylüyorum zaten. Hani onlara da birazcık dikkat edin. Ee, ben yapıyorum diye de bir şeyleri yapmak zorunda değilsiniz. Bu da ekstradan bir tavsiye olsun. Çünkü buna benzer, hani bunu söyleme ihtiyacı da hissediyorum zaman zaman. Evet arkadaşlar, bu haftanın soruları bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olmuştur sorular. Yine e, daha ağır sağlam soruları yanıtlayabilmemiz için aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Soru cevap günden güne daha güzel gidiyor bence. Daha kaliteli sorular görüyoruz bir sene öncesine göre. Süper. Görüşmek üzere.